Merhaba dostlar. Bugün sizlerle sukulent ve kaktüslere hazırlanan doğal vitaminler, doğal gübreler, organik gübreler diye geçen konuyla ilgili biraz bahsetmek istiyorum. Bunları hazırlarken, şu an akşam üzeri aslında, bunları hazırlarken çok güldüm. Neden çok güldüm? Ya dedim hani gerçekten yemek yapacak gibi dedim, bir hazırlık yapıyorum dedim. Ama görün de istedim. Çünkü gerçekten arkadaşlar bu malzemeler yemek yapmak için kullanılıyor. İşte biraz sonra sütlü kahve yaparım kendime burada. İşte yoğurduma birazcık tarçın katarım. Soğanla sarımsağı yemek yaparım. Kahveme şeker atarım. Kahvaltıda yumurtayı yerim böyle biberle falan. Bu şekilde <laughs> olabilir. Hani size bu şekilde bir tavsiyede bulunabilirim. Ama onun dışında bitkilerimize bunlarla hazırlanacak olan gübre ile ilgili dilim yettiğince anlatmak istiyorum. Şöyle başlayayım öncelikle. Ben kullanıyorum, memnunum, çok faydasını gördüm diyen dostlar için gerçekten tebrik ederim. Hiçbir şey demiyorum. Yani bu onların kendi fikirleri, kendi yaptıkları ve kendi bitkilerini riske atmaları ya da büyütmeleri. Yani bu konu beni gerçekten ilgilendirmiyor. Ben sadece kendi fikrimi söylemek istiyorum. Dostlar, bizler ev hanımıyız, öğretmeniz, aşçıyız, polisiz, yani birçok mesleğe sahibiz. Bizler bu işin uzmanı değiliz. Yani yıllarca eğitim almış ziraat alanında ya da bu alanlarda insanlardan biri değiliz. O insanlar daha iyi bilecektir ve daha doğru bilgi verecektir bize. Fakat bizler tamamen kulaktan dolma, İşte soğan kabuğu bitkilere çok iyi geliyor. Soğan kabuğunu süzün. Bitkilerinizin dibine bir tane küp şeker koyun. Yumurta kabuğu koyun. Sarımsak kabuğu koyun. Tarçın ekleyin. Kahve ekleyin. Of of kırmızı biber ekleyin. Bu şekilde tamamen kulaktan dolma birbirimize tavsiyelerle bitkilerimize çeşitli vitaminler hazırlıyoruz. Süt diyorlar ki süt koyun. Tamam, koyduk. İşte şeker atın, koyduk. Sarımsak koyun, koyduk. Biber koyun. Ya bu konu beni çok üzüyor. <laughs> Biber konusu en çok üzen. Koyduk, tamam. Yani yumurtayı atmayayım şimdi, kirlenmesin. <laughs> Yumurtayı da koyduk. Muz kabuğu koyduk. İşte patates suyu koyduk. Sebze suları koyduk. Tamam, koyduk dostlar, hazırladık. Peki sizce bu gübre mi oluyor? Bakın ben işin uzmanı değilim. Bilimsel olana inanıyorum sadece. Bilimsel olarak bu gübre olmuyor. Bu sizin hazırladığınız sarımsaklı sütlü bir çay oluyor. Su oluyor, yani biberli su oluyor. Bunu biz toprağımıza verdiğimizde dostlar, toprakta nasıl bir işlem görecek? O biliyorsunuz toprak içerisinde iyi ve kötü bakteriler var vesaire. Toprağın kendi bir dengesi var. Bunlar nasıl oluşacak? Nasıl gübreye dönüşecek? Yani böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum bilimsel olarak. Gübre olabilmesi için çok farklı Süreçlerden geçmesi gerekiyor bir besinin. Bunu bahçe toprağına katarsınız. Bir dönem sonra toprak belki bunu bünyesine alacak ve işleyecektir. Yani yumurta kabuğunu bir dönem sonra toprak bünyesine işleyebilir. Tarçını bir dönem sonra bünyesine alabilir. Bakın bilimsel tabirleri bile bilmiyorum. Bunları yapabilir. Ama bizim küçücük saksı bir kaktüsümüz var. Ben buna bu sütlü suyu nasıl vereyim? Verdim diyelim. Verdim, tamam. Bakın ya bitkim ölecektir, ya bitkim mantar yapacak, bakteri yapacak, sineklenecek. Birçok hastalık olacak dostlar bitkimde. Çünkü bizim toprağımız saksıda. Bakın bahçede değil. Bahçeye işte kompost yapılıyor, birçok şeyler atılıyor. Bunlar belirli aşama ve süreçlerde elbette ki mümkün. Yine bilgim yok ama mümkün. Çünkü toprak onu içerisinde böcekleriyle, bakterileriyle bir şekilde empoze ediyor. Fakat benim saksımda ben bit olmasın diye, mantar olmasın diye ilaçlıyorum. Arkasından bu suyu veriyorum. Arkasından veriyorum şekeri. Sinek de dolar, böcek de dolar. Birçok bakteri de oluşur. Bitkim ölür. Bunu bahçenizde biberlerin dibine dökerseniz bir şey olmaz. Belki sardunyanızın dibine dökerseniz bir şey olmaz. Ben sadece sukulent ve kaktüslerle ilgili konuşuyorum dostlar. Bizim bitkilerimiz hassas bitkiler. Yani yumurta suyuyla ya da işte balla ya da pekmezle büyüyen bitkiler değil. Elbette ki besine ihtiyaçları var. Bunu bir şekilde işin bilimsel tarafını bilen, uğraşan insanlarla yapmak lazım. Onlardan öğrenmek lazım. Şimdi ben size bunu anlatırsam bana inanmayın lütfen. Ben zaten aşçıyım. Bundan size çok... Bakın inanın şu tabakla size bir şeyler yapabilirim. Ama bitkilerimi asla vermem. Risk almam. Yani ben bir tane inanın şu yavrunun büyüyüşünü böyle bu yaklaşık 7 aylık bir yavru. İnanın dört gözle bekliyorum. Ben nasıl vereyim? Hani bu şey gibi, çocuğunuz hastalandı, doktora gitmesi gerek ama komşu size dedi ki şu şu otları kaynat, siz onu verir misiniz? Hemen vermezsiniz çünkü güvenemezsiniz. Bunlar da bizim çocuklarımız, güvenemeyiz dostlar. Şöyle söyleyeyim, biz bitkilerin bildiğimiz kısmı aslında bitkilerle ilgili azot, fosfor, potasyum bitkilerin ihtiyacı. Yani benim bildiğim bu kadar. İşte ne oluyor dostlar? Azot verince işte köklenmeler, böyle dallar, yapraklar büyüyor. İşte fosfor verince çiçeklerimiz çok güzel açıyor. Çiçeklenme döneminde çok faydası oluyor. İşte potasyum verince meyve oluşmasını sağlıyor. O meyvenin belki tadı, aroması, dokusu bile değişiyor. Tamam da bizim çiçeklerimiz meyve vermeyecek ki. Velev ki muz potasyum suyu dediniz. Yani muz suyu hazırladınız, potasyum vereceğim dediniz. Tamam, muz suyu hazırladık. Tamam da benim bitkim potasyuma elbette ihtiyacı var. Fakat meyve vermeyecek.
Onun tat ve dokusu olmayacak. Ayrıca ben bunu potasyuma boğdum diye, yani potasyum var, bitki böyle harıl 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 sürekli potasyumu almayacak ki. Bu bitkinin de bir genetiği var, bir doğası var. İhtiyacı kadarı alacak. Ya peki fazlası ne olacak? Yani toprağımda benim birikmiş bir potasyum deposu oluştu diyelim. Velev ki oluştu, oluşmaz. Yani muz suyuyla sadece muzlu su olur, oluşmaz. Ama velev ki oluştu. Peki ben bu toprağımı geri nasıl düzenleyeceğim? Toprak dengesi diye bir ibare var dostlar, bir şey var. Toprağımızın bir dengesi var, toprağımızın bir kalitesi var. Biz bunu kendi elimizle bozuyoruz. Elbette ki kullanan arkadaşlar memnun kalmışsa hiçbir şey demiyorum. Fakat ben denemem diyorum. Yani bu benim tamamen kendi fikrim. Ben bunu uygulamam. Bilimsel olarak bilmiyorum. Bakın eğer bilimsel araştırmalar yapılırsa bana bilimsel açıdan bu işin eğitimini almış, yıllarca dirsek çürütmüş bir ziraat mühendisi gelir de derse ki Caneser araştırıldı, işte sarımsak kabuğu ve soğan kabuğu bitkilere çok iyi geliyormuş derse kullanırım. Ama Ayşe ablam söyledi, Fatma ablam söyledi diye kullanmam. Çünkü dostlar çok emek veriyoruz. Yani niye riske atayım? Özellikle bakın bitki severler bunları çok kullandılar. Ben kullanmadım. Ben birkaç kez muz suyu kullandım ilk başladığım dönemde. İnanın bitkilerimin hemen tesir etmiyor. Yani 3 gün sonra sineklenecek, mantar olacak diye beklemeyin. Toprak önce bir mücadele ediyor onunla tabii ki. O zararlarla bir mücadele ediyor ve sonra yenik düşüyor. Bir dönem sonra 2-3 ay sonra bitkilerim pıtır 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 ölmeye başladılar. Bir baktım kökler çürümüş, bitlenmiş, mantar oluşmuş. Yani dostlar hemen muz suyu verdim, hemen bitkim büyüdü, muz suyu verdim, hemen öldü diye de bir şey yok. Bunların belirli süreçlere ihtiyacı var. Yani doğanın belirli kanunları ve olayları var. Ben bu muz suyu verdim, işte tarçın verdim, biber verdim, kahve verdim deyip de böyle Allah'ım seyretmeye doyamayacağımız bitkiler görmedim hiç. Hepsi çok sağlıksız, hepsi bir dönem sonra ölüyor. Ve inanın ölen kişi bunun niye öldüğünü de bilmiyor. Ben bilmemiştim. Kendimden örnek veriyorum yine. Ben ilk başta anlamamıştım. Neden öldü bitkim? Ah neden öldü? Neden böyle oldu? Yaprakları böyle oldu diye anlamamıştım. Sonradan bakın yıllar sonra ben bunu yapmıştım. Büyük ihtimal bitkim muz suyundan, şekerli sudan, bal suyundan öldü diye düşündüm. Çünkü gerçekten bildiğiniz bir tek vanilya koymadım. Yani kek malzemesi koydum.
Bu tarz işlemleri denemek istiyorsanız deneyebilirsiniz. Fakat ben denemem. Çok hani yakın arkadaşlarıma, dostlarıma da hep söylüyorum zaten. Arkadaşlar vermeyin. Bitkilerimizin zaten ben şunu da hep söylüyorum dostlar. Bizim toprağımız çok kaliteli. Toprak videomu izlerseniz inanılmaz kaliteli toprağımız var. Bitkilerimiz yeterli besini alıyor. Fakat ben şu ana kadar hiç vitamin kullanmadım. Ama birkaç marka üzerinde araştırıyorum. Yine sizlere deneyip söyleyeceğim. 4 marka var önümde. Hani bunlarla ilgili çeşitli tavsiyeler aldım. Kullanmak istiyorum. Özellikle Aslepiad aileme kullanmak istiyorum. Yani leş kaktüsü ailemin vitamine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çiçeklenmeleri için, daha güzel gelişebilmeleri için. Fakat bunun için de araştırıyorum. Yani size söyleyebilmem için benim bunu bir müddet kullanıp tavsiye edebiliyor olmam gerek. Yine o markayı da paylaşırım eğer karar verirsem. Henüz karar da vermedim. Şu ana kadar hiçbir vitamin kullanmadım. Toprağım çok kaliteli olduğu için bizim bitkilerimizin aşırı derecede besine ihtiyacı olduğunu da düşünmüyorum. Bir miktar takviye yapılabilir diye düşünüyorum. Ama bunu da bilimsel yollarla yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi dostlar gerçekten bakın, ev içerisinde mesela salon bitkilerinize bunu verdiğinizi düşünün. Yani Allah aşkına tamam veriyorsunuz, faydası oluyor olmuyor. Bunu nasıl ispatlayacaksınız? Toprak ne kadarını kabul ediyor, ne kadarını bitkiye veriyor, bitki ne kadarını alıyor. Bu böcek yapar. Sonra evim sineklendi, böceklendi, solucanlar çıktı, işte kırk ayaklar çıktı. İnanın bunlar tamamen evet doğal malzemeler ama toprağın içerisine girdiğinde bunların kaybolabilmesi, gübre haline dönüşebilmesi için gerçekten belirli süreçler var. Bunu söylediğimde de bir arkadaşıma şey demiştim. Muz kabuğunu ben işte şey yapıyorum, mayalıyorum, bekletiyorum. İşte şu kadar süre kapalı kalıyor, açık kalıyor. Ya sen sirke yaptın. Arkadaşıma aynen bunu söyledim. Sen sirke yaptın. Sirke bitkileri öldürür. Bakın şurada yani birkaç içine bir şey koysak muz kabuğu bu sirke olur. Sarımsak sirkesi olur, soğan sirkesi olur. Var bunlar. Sirke bitkilerimize ne yapar acaba? İnanın mahveder. Bu kadar güzel olamazlar. Bu kadar sağlıklı büyüyemezler. Bitki mücadele ediyor arkadaşlar. Bitkilerin de doğası gereği özellikle sukulent ve kaktüsler yaşamak için çok mücadele ediyor. Siz onların o yaşam mücadelesinde lütfen onlara köstek olmayın. Toprağınız çok kaliteli olsun, çok güzel olsun.
Zaten bitkinizi anlarsınız. Desteğe ihtiyacı varsa verirsiniz. Ama bunu bu suyla değil. Ya bu suyu hanginiz acaba bitkinize vermeyi göze alır? Ben hiçbirinizin göze aldığına inanmıyorum. Muz kabuğu hani risksiz gibi görünüyor. Daha böyle şekerli bir madde ya. Potasyum kaynağı. Tamam da arkadaşlar yani bu zavallılarımız bunu bünyesine nasıl alıyor? Belli bir süreci, belli bir ortamı olması gerekiyor. Bir de bildiğim kadarıyla yani tamamen farazi konuşuyorum. İşte potasyum, azot, kalsiyum vesaire bunların belirli oranlarda olması gerekiyor ki bitki kullanabilsin. Birinden biri fazla olunca birini bitki kullanamıyor. Bunu bilen arkadaşlarımız açıklayacaktır. Yani bu işlem, bakın şu işlem, bunu hazırlarken de çok güldüm inanın mutfakta. Yani çok güldüm kendi kendime, inanamadım. Ben kendime bile inanamadım ama size göstermek istedim. Bu işlem çok riskli bitkilerimiz için. Kullanan arkadaşlar kullanabilir. Ben hiç kullanmadım. Bir kez muz kabuğu kullandım, zaten bütün bitkilerim öldü. İçinde bal vardı, tarçın vardı, bir şeyler vardı. Yani zaten öldü. Hemen ölmedi, bir dönem sonra öldü. Ben bile anlamadım neden öldüğünü. Şimdi birazcık düşünüyorum, çözüyorum. O yüzden dostlar böyle doğal organik vitaminler. Tamam da biz bu bitkileri yemiyoruz ki, doğal organik bir vitamine ihtiyacı yok ki benim bitkimin. Ben bunu akşam götürüp de salata mı yapayım şu güzelimi? <laughs> Hani yapay bir şey vermeyeyim diyelim. Böyle bir şey yok. Bizim bitkilerimiz zaten birçoğu hibrit üretim. Yani hani doğal gübreye ihtiyaçları yok. Evet, domates, patates büyütürsünüz, patlıcan büyütürsünüz. Bunlar gerçekten benim çok merak ettiğim ve çok öğrenmek istediğim konular. Hiçbir bilgim de yok. Bunlara kullanabilirim. Çünkü toprağın içinde toprak onları belki bir şekilde bünyesine alacaktır. Ya da hani gerçekten suni bir şey vermek istemiyor olabilirim. Çünkü patlıcanı yiyeceğim, domatesi yiyeceğim vesaire, çoluğum çocuğum yiyecek diye. Ama biz bunları yemeyeceğiz ki. Bana meyve de vermeyecek. Ayrıca belki verdiğiniz şey işe yaramaz ama velev ki bünyesine çok aldı. Ya bir şey olacak, orantısız büyüyecek belki. Bunların bir doğası var. Şimdi siz yeni doğmuş bir bebeğe verin vitaminleri, verin besinleri, verin birçok şeyi. Bebek hemen büyür mü? Büyürse de orantısız büyür. Olmaz hani. Her şeyin böyle arkadaşlar bir usulü var. Usule uymak lazım. Yani bunlar gerçekten ben işe yaradığını düşünmüyorum. İnsan bünyesinde işe yarar. Bakın. Yumurta faydalıdır, soğan faydalıdır. İşte tarçın ve kahve güzeldir, süt faydalıdır. Bizim vücudumuzda faydaları olabilir. Ama bence önce bir kaktüsünüzle konuşun. O da bana faydalı diyorsa, o konuşursa bu da o zaman faydalı olur.
Bana kimse kızmasın dostlar. Tamamen kendi fikirlerim ve deneyimlerim. Çok acı kayıplar yaşayan arkadaşlarımız oldu bu yüzden. Böcekten, bitten, mantardan gerçekten çok güzel türlerini kaybeden, çok üzülen dostlarımız oldu. Bunu kimsenin yaşamasını istemiyorum. Ayrıca ben hiç riskli olayları zaten sevmem. Yani böyle macera tutkunuysanız, ben risk alacağım diyorsanız o başka. Ben hiç hoşlanmam risklerden. Daha tedbirli ilerlemeyi severim. O yüzden de tedbirimi alıyorum ve bunları kullanmıyorum. Güzel bir vitamin bulursam, bitkilerim gerçekten hoşuna giderse, dediğim gibi leş kaktüsü ailemde kesinlikle bu yıl vitamin kullanacağım, araştırıyorum. Ama bunları veremem. Ben bir dalı büyütebilmek için çok emek verdim. Risk alamam. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Doğal vitaminler, organik vitaminlerle ilgili düşüncelerim benim tamamen negatif. Kesinlikle inanmıyorum. Bana bilimsel açıklamalarla gelinirse bu işin ama uzmanı olmuş insanlardan bahsediyorum. Yani benim gibi aşçı olan biri, ben aşçıyım, benim gibi aşçı olan biri gelip de bana bunu anlatırsa ben ona karnıyarık tarifini sorarım. Bunun tarifini sormam. O yüzden de dostlar, bu işin uzmanıysa bana anlatırsa güvenirim, denerim ama ben arkadaşıma söyledim, arkadaş bana söyledi, güvenmiyorum dostlar. Bitkilerimi asla riske atmıyorum. Atmamalıyız da. Hepinize çok teşekkür ediyorum, sevgiler.